Herkese merhabalar arkadaşlar. Rust'ın ikinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bundan önceki bölüm vurgun yapmıştık. üç silah, dört silahımız oldu. Şimdi arkadaşlar katana kanka bende kalsın.
Tamam.
Sen biliyorsun ben proyum. Arkadaşlar şimdi biz evi büyüteceğiz. Kanka sen de al, al sana bak kanka sana bir hediye yapıyorum.
Kanka bak hadi bana güzel bir silah ver Allah için.
Al şunu. Bak yoluna.
Kanka inşallah güzeldir. Güzel değil mi? Kanka dört tane mermini var.
Ananı. Kanka mermi basamayacağız.
Neden?
Şimdilik silahları sandığa katalım.
Tamam. Kanka hepsini kat.
Tamam bir tane boş gel içi, şuradaki sandığa kat. Alet dolabının var yanındaki var.
Hani nerede?
Şurada.
Bekle dur ben de giriş yapayım.
Şuradaki sandıklara katayım ben arkadaşlar. Şu, şu, şu.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Kanalıma videomu tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Rust'ın ikinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda kuzenim var. Kanka hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum.
Biliyorsunuz ki diğer bölümde e, bir vurgun yapmıştık adama.
Şimdi evi büyüteceğiz.
Tamam. Kanka biz buraya silahları koyamız.
Ah!
Ay bu ne? Kanka siz halinde bunu bakıyorsunuz.
Kedi geldi. Yo oğlum bu pis.
<laughs> Sen siz halinde buna bakıyorsunuz.
Sen aşkım
Hayır.
Neden?
kediyi al. Arkadaş kedi geldi.
Lan al şunu. Bu diğer kedi değil mi?
Sen al ya. He ne?
Kan bu, kan bu hiç büyümemiş.
Hayır. Hatta bir keresinde üç tane doğmuştu ya.
Oğlum bu hiç büyümemiş lan. Kanka nereye koyayım? Ee, buraya katılmıyor ki. Dur kanka. Bak ben şuraya koyuyorum. Ha, aynen senin koyduğun yere.
Sandığa.
Kanka gel. Orada var ya bir sürü bandaj olacak.
Şimdi arkadaşlar ben
Ma dur dur. Daha şey yapmayak.
evi büyütmeye başladım.
Kanka Allah için katanayı bana ver, ben gidiyorum yola.
Al.
Ver. Nasıl?
Aynen şu katana. Al.
Tamam masayı oradan çek ya.
Al, al katanaya git.
Tamam.
Demolis.
Kanka ben oradaki şeyleri de alayım.
Arkadaşlar bak merdivenimiz şu olacak. Oğlum şuraya.
Kanka araba var değil mi?
Oyunda var var.
He. Benzin bulursak var ya su.
Şuraya merdiven katabiliyor muyuz ona bakacağım ben arkadaşlar.
Yok. Oğlum yürü git.
Bir bakacağım arkadaşlar şurada ne var.
Ay kanka günahla. Günahla. O siz YouTube'a yemek veriyorsunuz.
Ben bunu istemiyorum ya.
Abi sizin eski yeri daha güzel. Ama sizin eski yeri daha.
Sema! Bebeğim kedini al, döveceğim yoksa.
Sen onu sevmiyor muydun?
Ama ona bu pis kedi.
Sen buna. Ay oğlum ne kadar ya.
Tamam aşkım güzel bunu bak lütfen git ya.
Gülümün yerine.
O kadar rakam bir ev yapmışız.
Kanka taş lazım.
Ha?
Taş.
Bunun bir sürü vardı ya.
Oğlum onlar yetmeyecek ya.
Bunlar valla kanka günah demeyelim ya. Bak.
Günah günah. Bunun yerini değiştir. Tamam. Kanka sen git taş topla.
Kanka. Dur.
Tamam mı kanka?
Kanka ben şu yemekleri nereye koyayım? Kanka yanıma ben biraz yemek alıyorum.
Hmm.
Kanka şey yiyiliyor değil mi kabak?
Giyinmiyor galiba. Arkadaşlar şu an eve atıyorum. Siz de can kaydı. Kayıt açık tamam.
Ha o eşyalar nerede? O eşya koyma. Ha?
Efendim?
Eşyalarımız nerede?
Sandık aşağıda.
O büyük sandık değil ha. Benimkileri küçük küçük.
Tamam.
Ha burada yok ki. Ha burada. Hı.
Oradan şurada kalsın. Yok bunu yukarı taşıyacağım. Kan orada san.
Kan bende mermim var.
Oğlum dur. Kanı. Aslında kan sen yol lootunu yap. Oğlum benim çok işimiz var ya.
Kan sen neden böyle yaptın ya bunu?
Kanı sen şimdi yol lootu yap. Ha?
Tamam. Ha. Hı.
Tamam buraya katmayacağız. Şuraya bir üçgen.
Kan gelsene eve. Kan baksana şurasında yara var kanka.
Üçlüden ondan istedim. Çok büyük eve gerek yok arkadaşlar. Ulan Rust oynuyor. Herkes bilir bunu. Büyük ev. Hüsyandır o.
Ya kanka bu oyun ne kadar pahalı ya. Vallahi alamıyoruz ya.
Hadi bir sik.
İndirimdeydi altı yüz lira. Vallahi yani bu ekonomi niye ya ya? Kanka bu fırın büyük büyük bir fırın ha.
Oğlum o şömine şömine bir boka yarar.
Evet, o zaman ben dışarıya koyayım.
Hı.
Tamam.
Tamam. Dışarıya da koyamazsın ki.
Ya sikeceğim ha tamam o zaman. Sema. Gel bir. Sen şu kediye bakıyorsun.
Ama o kedi yara olmuş.
Ha, arsız.
Hiç buna bakıyorsun.
Abi git.
Sen hiç bana yemek veriyor musun?
O ikidir buraya geliyor.
Ya aman. An.
O bak bir gün gidiyor, iki gün sonra tekrar geliyor.
He.
Yani pavyoncu.
Aa.
Oğlum çok pis kokuyor bu.
<laughs> İşte pis diyorum kanka.
Ya seni ya neredesin ya?
Sen babalı babayısın. Arkadaşlar ben de base'ini şöyle yaptım. Daha bitmedi.
Hocam. Şöyle.
Şunları da kıralım.
Önce full duvarlarını taş yaptık mı tamam arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş temellerini yaparız.
Bu arada benzin bayağı var oldu bizde yani.
Ben de fırın atacağız. Fırınları da yukarı taşıyacağız.
Yani güzel güzel hocam. İyi gidiyoruz.
Bir evin suru suru kaldı.
Bu arada arkadaşlar inşallah bu e, video Granny gibi izlenir. Granny güzel izlenmiş.
He ya, izlenirse bayağı iyi olur. Granny videoların devamını gelmesi istiyorsan videomun kanalına efendim.
Kanka şey söyleyeceğim, bir videonu durdur. Ne?
Tamam arkadaşlar.
Kanka bak çabuk chest koy kanka çünkü şeyler var.
Tamam tamam ben. Sen getir onları, ben büyük chest yapacağım. Şimdi.
Aa kanka bu geldi.
İyi.
Tamam bekle bir.
Buralar duvar arkadaşlar.
Bunu da artık kapan da yapalım.
Size nasıl base atacak? Arkadaşlar base'inizi normalde her zaman böyle yaparsınız yani. Normalde ilk başlanan dört kare başlanır. Ben niye böyle başlarım diye sorarsanız.
Canımızı.
Çünkü hayır, canımız istiyor değil arkadaşlar. Bizim yani bayağı bir lootumuz vardı, o yüzden ben base'i böyle yaptım. Normalde böyle yapmam. Aynen şunu şöyle kapatacağız.
Ben kamp ateşi de yaptım. Ay şeyi aldım. Bak.
Hı.
Şunu da aldım.
Tamam.
Tamam. Ama etimizi pişiririz değil mi?
Onu en, en yukarı katarız.
Tamam.
Mangal keyfi geceliği. Nasıl otuz bir çekilir?
Ee, nasıl otuz bir çekileceğini bilmiyorsunuz. Ee, YouTube'a otuz bir çekme seks yazın. Çıkar. Abi bu ben var ya bu bölümlük ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar benim videom? Şey olacak abi tek. İsmini unuttum. Tek e, <laughs> yol lootlarıyla devam edeceğim. Hocam. Şu yolları bayağı iyi. İnşallah önüme birileri çıkmaz.
Sen gel, bizim evi tanıyamayacak.
Muhammed diyor ki bizim evi tanıyamayacaksın. Eminim.
Hayvansal bir base'imiz oldu.
Gel. Tamam.
Şöyle şuraya üç bin iki bin taş bırakayım, iki bin taş.
Evet arkadaşlar şöyle şunu da koyalım.
iki bin de T C'de kalsın kanka. Onlara yerleşmeyelim.
Arkadaşlar daha yol lootu devam ediyor da ben kendimi riske atmak istemiyorum. Direkt bunu da kırıyorum, evime geçiyorum.
Ha, onları getir.
Hadi geçelim. Sıpa.
Evine, evine değil lan, eritmeye geçiyorum diyecektim.
Yok ya.
Önce onları erit gel.
Zaten.
Full altı full tasyon.
Hocam ben bir yemeğim, ay bir suyumu içeyim. Şöyle. Kanka Allah için ya ben. Neden yani içmeyi bilmiyorum ya.
Oğlum yerinde duracaksın, ona basacaksın, sonra o yumruğa bas.
He tamam. Evet arkadaşlar suyumu da içtim. Ben eve giden kadar inşallah ölmem. Aa tavşan var. Bir dakika. Tamam hocam. Tavşanı aldık. Ama bunlar da kalsın, sıkıntı yok.
Taş bitti.
Hocam şöyle yürü yürü. Ben kasardım da kanka yer yok. Evet. Hocam ben ee, buraları bir durdurayım. Eve gidince zaten kaydedeceğim.
Bakın şuradan olsun. Base de base ha. Hayvansal bir taş.
Kanka bayağı var ya.
Sen gel, ben sana uzaktan sıkacağım. Bakacağım, deneme yapacağım.
Kanka oraya kule koysana evimizin üstüne. Olur mu?
Ben de kanka sen şimdi görürsün ne yaptım ben.
Hayır kanka bunun elması çok iyi ya.
Canım.
Kanka evimize bir tane halı koyalım.
Vallahi yukarı katlara koyabiliriz, doğru diyorsun.
Ha, güzel ama olur ya.
Hı hı. Metallerimiz de erisin abi.
Ne gelirim.
Aa dur, ben bir şey unuttum. Şeyi al şuradan, benim bizim bir ultimatik. Kanka bak shotgun evde kalsın. Mesela aynen evin re deliklerle mi savunuruz evi.
Birisi gelirse çok. Var ya kanka, o adamın lootu gerçekten e, gördüğüm en iyi loot. Yani bu haritada gördüğüm.
Hayvansal silah getirmiş biz.
Oha amına. Lan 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 gel gel gel. Gel amına. Ok ok falan var şurada.
Dur geleyim.
Kanka gel. Çabuk uç.
Dur bekle, üstünü boşaltayım, benim de dolu.
Tamam. Kanka uç.
Silah getireyim mi? Getireyim.
Kanka getirme getirme tek. Şu kafaları.
Ya tamam bu kadar. Çok loot var mı?
Var oğlum gel gel güzel.
Vallahi üstümü çok boşaltmadım şimdi. Sandıklarda yer yok. Geliyor mu?
Arbelet aldım. Kanka water bak bir sürüsü var. Ananı sikim bir sürü kit. Oklarını mermini.
Benim bayağı bir yerim.
Kanka şu kanka sen hiç yerine bulaşma. Kanka bak su. Su.
Su değil lan, sülfür ama.
Sülfür mü ama ne biçim bir isim ya?
Yok mu oldu? Bir şey.
Yok yok. Kanka yemin ederim var ya, aldım aldım ben sülfürleri.
Sülfürler orada mı? Hay amına yok olmuş. Belki adamın üstünde.
Kanka al sen yerinde. Bak boru falan var. Kanka şunları da alsana.
Sülfürler nerede?
Kanka sülfürler var bilmiyorum. Onlar daha kayboldu.
Of aman ya. Oğlum.
Kanka alsana şunların hepsini ya. Uf oldu.
Aman bu ne ya? Yarak gibi loot var.
Benim şarjım yirmi. Sonra bir e, şarja koyalım.
Koyalım. Ben evinin... Oo oğlum dört bin tane odun var şeyde.
Evet arkadaşlar şimdi e, eve gidelim.
Kanka.
Hı.
Aslında bu evin T C'si burada bak.
Biliyorum kanka orada şey vardı.
Hı. Aynen bunu.
Arkadaşlar şöyle şimdi gidelim. Buralara bir şey de yaparız hocam.
Ya oyun nasıl? Şu, oğlum buraya niye hasar veremiyoruz kanka? Arkadaşlar ben niye buraya hasar veremiyorum? Oğlum altı tahta. Bir sürü taş gelir bize.
Arkadaşlar şöyle şunları koyalım hocam.
Ben evden bomba alacağım.
Şöyle her şey mi yapacağız? Tamam. Arkadaşlar şöyle şimdi şunları koyalım. İhtiyacımıza yaramayacakları.
Orada bir sürü taş var T C'de.
Yok şunu alalım. Şimdi makineyi çalıştıralım.
Benden fight çıktı kanka.
Şöyle. Ben şömine erken bize lazım mı?
Ya.
Yok.
Şu ikili bak, şu dolabı şey yap. Şu ikili var.
Yok yok onu yapmam, o lazım, ben onu biliyorum. Hocam tamam şömineler şey oluyor.
Tamam ben bir şuradaki şu, şu zombilerin sesini susturayım da. Biraz ses vereceğiz ama. <laughs> Biraz da şundan.
Ne oldu?
Kanka kanka içeri gel. Efe gel.
Gel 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 Tamam tamam gel.
Aa gel Efe gel öleceğim.
Ölürsen inşallah gider.
Ya alırız da buradan. Ya gel şunu kes Allah'ına ya.
Aynen öyle.
Gel beni kurtar.
Kanka sen nasıl? Dur dur. Kanka bu öldün mü?
Ya ben dalayım.
Vay amma. Can var. Kit.
Var var. Ya ben bunları almıştım bunları.
Mekan bak bundan sonra ne yapalım? Onu bu bize mi?
Evet.
Kanka bak sonra ne yapalım biliyor musun? Kanka bak bütün hatta o boş eşyaları getirip şuraya şey yapalım ya. Tamam.
Kan spareleri bana at. Ben o şeyi seviye. Artık bir mermi basalım ya.
Spar. Hangileri? He o tornavida gibi.
Evet. Ya tornavida ne?
Ha, ya bu değil mi?
Şey şey. Evet. Al benim üstüne geçecek. Kanka yürüme.
Koy şuraya. Al onu. Kanka hadi sen güveniyorum.
Gel.
Kanka ben buraya. Ee, kanka arkamdan sıkıyor birisi.
Benim ben.
Hı? Hı? Götü kaldı.
Sen bizi keseceksin.
O kanka bunların var ya çok eşyasını şey yaparız.
Kadın al bunun üstündeki.
Eritiriz. Kanka benim üstümde yer kalmadı ama.
Ben ya boş onlar kalsın, ben de alabildiğimi al. Ben de şuraya edecek şeyler atıyorum. Hayvan gibi borumuz var artık.
Kanka sümsüm.
Sümsük ne oğlum, sülfür.
Sümsüm ama.
Ama <laughs> ya konuşmayı bilmiyorum.
Sümsüm. He, sülfür.
Sülfür. Kanka Allah'ın sülfür de.
Sülfür.
Ay sülfürünü sik.
Kanka o kamp ateşi neden yaktın?
Ya bırak ya. Çok kolay basılıyor.
Evet kanka bende zaten bir tane var ya.
Artık ben radyasyon yiyorum.
Kanka dur bir kanka burada.
Bey nasıl olmuş?
Ha?
Bey.
Güzel. Kanka dur bir. Kanka bak burada eşyaların hepsini bir şey yapak. Tamam. Basıyorum.
Ben su çekeyim mi?
Hı?
Biraz da odun kasalım, eve su çekeyim. Ben alayım ama.
Ne yapıyorum? Ha?
Dedim ki eve su çekelim.
Ne bilmiyorum.
Hmm. Ya şunun iki tanesini eriteceğim. Bekle kanka, bir şey koyma, bu erisin.
Tamam.
Kanka şuraya bir şey, sen bunları da eritirsin, tamam. Bakın
Kanka ya, benim çantamda bir şey kalmadı ama.
şunları al.
He varmış birkaç.
Ben bunları da iki tane tekrardan. Ben de o şeyi, şu boruyu da erit çünkü bende on tane var.
Kanka ben bunları eritemiyorum. Ay ne? O boruyu eriteyim.
Evet evet bende on tane var.
Tamam.
Ben şimdi şunu bir seviye arttırayım ya.
Bir de ne lazımdı eritmek için? Başka.
Şunu.
Sümük. Sümük.
Sen devam. Clean.
Ben evde başka boş eşya varsa getir. Kanka Allah için bir de o bütün o taşları getir ha. Kanka hatta o taş dediğim de o taş balta gibi. Sen ondan bin tane yapmışsın belki.
Yo onu herkesten çıkıyor, onlar ben üretmedim.
Evet, evet.
Tamam artık seviye seviye arttırdık.
Arkadaşlar Muhammed'deki evimiz çok değişmiş. Şöyle bir.
Dur kanka bekle, bakma.
Tamam. iki, üç. Kanka sen gel, ben vallahi bakmıyorum şöyle. Sanki ucundan gördüm. Kanka videoyu durdururum bakalım.
Arkadaşlar şimdi Reşat bir şey eve bakacak. Şimdi kanka bak.
Bak.
Bak buradan adamlara böyle sıkabilirsin. Bakabilirsin kanka.
Arkadaşlar bakıyoruz. Oy çok iyi olmuş.
Bak.
Ay.
Adam buradan gelecek ya kanka. Bak.
Evet.
Adam gelemeyecek, dur mermi. Bak böyle sıkacağım. Dur.
Aa kanka anladım kanka tamam.
Solun. Bak kanka aşağısı da böyle pencereli kanka.
Tamam. Kanka gördüm ya. Sıkıntı yok, tamam. Bu arkadaşlar bu arada mükemmel olmuş. Evimize bir girelim içine. Bir dakika.
Arkadaşlar ben bir şuraya çıkıyorum.
Tamam, mermi de basabiliriz.
Hocam ya şurada manzarası efsane ya.
Çok soğukkanlısın.
Öyle. Evet. Şurayı açalım hocam.
Kanka sen o ikili şey var mı? İkili şey sandık bana atsana.
Ne? Tamam bekle. Şunu şuraya koyalım. Kanka sen ne istiyordun?
İkili sandık kat, böyle sandık kat ya, raf, sandık rafı. Şundan.
He tamam dur onu biliyorum bekle. Dur kanka farklı farklı şeyler yapmayalım. E, o o neredeydi? He bu.
Aynen.
Hah.
Bunu öğrenebiliyor muyuz ya? Üç tane boş ver ama. Olur.
Kanka, eşyalarımızı nereye koyuyoruz?
Kanka şimdi ben eşya yeri.
Kanka bak şurayı full doldur. Şurayı.
Bir tane tekrar al.
He.
Bundan aldım.
Kanka o büyük chest'ten yapamıyor musun?
Al. Kanka büyük chest.
Aha. Aha. Arkadaşlar iki tane full büyük chest. Şöyle hocam.
Kanka hayır, önce gel, gel T S'ye gel. Şeye, alet dolabına at.
He.
Önce alet dolabına katabildiklerini ona kat, sonra git yukarıdakilerini.
Evet tamam. Mert birazcık kanka çıksan aynen. Hocam ben buraya koyabildiklerimin hepsini koyuyorum.
Tamam.
Tamam. Koy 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 hocam.
Artık bunlar da yukarı.
Hocam bu arada çok güzel bir şey olmadı bu bölüm.
Lootumuz efsane.
Kanka Allah için bak bunu bir final yapak tamam mı? Ben bu oyundan sıkılmam.
Tamam, bu bölümü bitirmiyoruz. Bu bölümü bitirmiyoruz. Bekle.
Yok yok bu, bu oyunu final yapacağız.
Tamam, bölümü bitirmiyoruz.
Hayır hayır. Yani çok şey yapalım. Tamam. Kanka ben nereye... Bu lazım mı kanka sana? Al.
Kanka bak düzenli olalım. Bak gel.
Tamam.
Bak bu aşağıdaki sadece kan kompan lootlar. Kompan loot ne?
He tamam biliyorum. Demir filan he biliyoruz.
Şeyden çıkan. Bak bunlar.
He tamam.
Eritilecek malzemeler burada.
Kanka bu da olabilir değil mi? Bak mesela. Dur bir dakika. Şu mesela. Olur.
Evet o.
Tamam bu.
Aynen onlar.
Eritilebilecek tamam.
Yukarıda silahları. Silah artı mermi. Hatta burası silahlar olmasın.
Tamam.
Burası kıyafetler olsun.
Tamam kıyafet. Ya yemek kıyafet. Yemek kıyafet.
Aynen yemek kıyafet.
Tamam yemek kıyafet. Şöyle. Kan mermi.
Kan birazcık kaysana be.
Mermi. Mermiye de şeyini unutma.
Bekle, ben mermiye özel silahlar var. Özel şeyler, chestler var.
Tamam kanka. Kanka o zaman ben buradaki mermini alıyorum.
Alma alma, orada kalsın.
Orada kalsın mı?
Aynen ben onu oradan alacağım şimdi. Onu şeye kaçacağız. Kan burası ne olsun? Bekle. Kanka şu aşağıdaki küçük sandıktaki tüm lootlarımızı taşıyak ya.
Bekle bir dur. Nasıl şeydi? Tamam kanka biz buraya şeyi de koyabiliriz değil mi? Bandaj filan.
Hı hı.
Tamam. İpi de aşağıya yemek. Getirebilecek.
Kanka gel şu. Kanka bak ben burada sandıkları o yerden çıkartıyorum.
Tamam bekle dur.
Sen ondaki lootları al.
Gel şu sandıkları, lootları alalım beraber taşıyalım.
Tamam gel hemen gel. Şunları atalım.
Sandıktaki lootları taşımadan o.
Al kanka senin ben koyacağım eşyayı. Bu ne lan?
Al onları hepsini. Al al.
Alayım içine koyayım.
Al hepsini.
Ay kanka aynı yere koyayım. Tamam alayım.
Kanka alet dolabına git.
Ee,
Katabildiklerini ona kat.
buradaki. Sen birisini sıkıyor. He sen iptal edin tamam.
Tam bekle, bu sandığı da çıkartayım, bir tane daha var.
Ekran orada bir tane daha var. Bekle bir.
Ben bunu.
Eritilebilecek.
Hı. Al bak.
<clears throat>
Bak yukarı kattım. Hı, tamam.
Tamam bekle.
Bunu taşıyalım.
Kan yemek de yukarı değil mi? Aynen yemek. Kan su da geçerli. Öyle. Koy koy koy. Evet.
Tamam gel.
Başka böyle. Yukarıya evet. Evet.
Ay çekil.
Ha?
Ay çekil ay. Tamam.
Dur be şunlara bir bakalım.
Arkadaşlar şu an ev düzeni yapıyoruz. Bir ev düzeni bitireyim ben geleyim çünkü çok uzun sürecek.
Koyalım.
Evet arkadaşlar adamlar geldi, biz onlara vurduk. Keşke o zaman ben. Kanka kaydı açık mıydı?
Ha? Yok.
Benim kaydım açık değil mi?
Yemin ederim orada benim de kaydım açık değilmiş.
Ay kafamızda. Arkadaşlar şimdi ben sur yapıyorum. Tabii surda bin bin odun geliyor.
Tamam.
Dışarıdan odun kasması lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu anda ne yapacağım biliyor musunuz?
Odun kasacağım.
Hayır.
Kanka bizim odun kasmamız lazım.
Odun mu?
Evet sur yapıyoruz ya.
Kan sen birazcık kazan direkt kasıyor, ben bunları şey yapıyorum. Direkt eritim geleyim.
He tamam sen evet tamam malzeme. Sonra gel beraber.
Tamam. Arkadaşlar ben şunları eriteyim.
Ben başlayayım. Kanka şarjın kaç?
on bir.
Arkadaşlar birazdan bölümü sonlandırırız.
Çünkü evet arkadaşlar çünkü bayağı uzun oluyor.
Şarja takarız. Saat üç.
Şöyle hocam. Koy koy koy. Sen bugün gidiyor musun?
Hayır hayır.
Hocam şöyle şu arbeletleri almayacağız. Ne diyor? Şöyle hocam.
Evet buraları aldım. Sonra buralar var. Hocam alıyorum ben.
Kanka burada e, taş baltaları etme.
Ha?
Çünkü metal baltamız yok.
Evet tamam tamam.
iki üç tane kalsın yani.
Üç tane bıraktım.
Tamam tamam.
Tamam.
Bizim evimiz kuleden daha büyük.
Arkadaşlar şunları alalım. Tamam.
<laughs> Kaleden daha uzun.
Ay. Şunu bırak hocam. Ee, tamam ben götüreyim. Diğer götürürüm bizden hocam. Ben gideyim.
Bizim evimizin önüne kimse geçemez lan. Bizden izin aldınız mı? Yavşaklar.
Kanka ben anladım ha.
Ne?
Şey böyle e, millet olmak daha değil. Hatta böyle şey savaşıyoruz ya.
Hı.
İkimiz olsak sıkıcı olurmuş yani birazcık. Hocam ben şu anda şuraya gidiyorum.
İkimiz olsak ne yapacağız tamam. Oyunda yapacak bir şey yok. Oyun amacı kanka güçlence. Kanka burada adam var.
Evet hocam. Yemin et.
Vallahi silahımız yok.
Gerçek.
Bilmiyorum, ben direkt evden bir tabanca alacağım. Gideceğim.
Hocam adam varmış bak kayıt açma. Hadi kanka. Kanka bana da ayak sesi geldi.
Benim de kaydım açık arkadaşlar, sıkıntı yok.
Arkadaş kanka galiba şurada şurada.
Silah al. Kanka sen mermilerin, mermilerin üstünde misin?
Salak. Salak. Ay ölmedi. Ölmedi. Kanka silah varsa vur şu götü.
Eve doğru koştur.
Kanka eve doğru gitmiyor. Daha doğru gidiyor.
Ben yakınlaşıp vuracağım ama.
Arkadaşlar şöyle. Salak anneni sildim anneni. Vursun.
Aman vurmak çok zor oyunda ya. Dürbün yok, bir şey yok. Aman koyayım. Sen de silah olsa.
Şurada duracak ki.
Kanka onun bir şekilde önüne geçmen lazım. O bir yerdeyse bana doğru gelse anasını yontlayacağım.
Ay.
Oğlum sen yapma yapma durma. Tamam bir şekilde bir tarafa arkaya, aha kanka burada adam yatıyor.
Kanka. Kanka o da. Ay ananı sıkıp arkadaşı A F K.
O zombi kanka.
Ay aman. Koş zombi. Ben zombi yemem ona saldırıyor. Uç oğlum uç.
Kanka tamam gel gel. Çok uzaklaştın oğlum.
Ha vallahi ben zombi salla bana saldırmıyor saldırıyor.
Sen çok uzaklaştın kanka.
Arkadaşlar ben salak yakalayamadım.
Kanka işte bir tane tabanca gezdir üstünde tabanca.
Tamam.
Çünkü işte tabanca olsa onu vurmuştun.
Olsaydı ev vurmuştum.
Lan bu, bu base'in sahibi kim onu ta amına.
Buraya bak saçma saçma yerler yapıyorlar. Base'ler bile.
Oğlum bak burası da demir, burası tahta. Şu an burada kırsam demir de yapacağım, hepsini geçeceğim. Bizim bir base'imize baksana haşmet.
Kankam bizde şeylere lazım ihtiyaç var mı?
Ne?
Merdiven.
Evet evet lazım oldu.
Tamam.
Evrekler kapanmış görüyor. O adamın çok loot vardı bence.
O çünkü o şey yapıyordu, ben tak diye girdim. Tam vuracaktı.
Niye loot yapıyorsun değil mi?
İki tanesi gitti ama.
Kanka elinden bir tane tabanca al. Ben şimdi bayağı mermi de basayım.
Tamam tamam.
Gece oluyor ya, hiç geceyi sevmem.
Arkadaş, arkadaşlar siz şimdi buraları hızlandıracak şekilde göreceksiniz.
Ben durdurayım, suru bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video kapanışı şey yapmayı unutmuşum. Burada yapıyorum. Görüşürüz, bay bay.